Merhaba Buket, merhaba Nilgün. Siz niye buradasınız?
Merhaba Buket. Hakikaten biz niye buradayız?
Merhaba Nilgün. <laughs> Bence heyecanlı bir proje için buradayız.
Evet, keyifli bir proje için buradayız. Modada sürdürülebilirlik konuşmak için buradayız. Ben sürdürülebilirlikle ilgili çalışıyorum. Sürdürülebilirlik danışmanı olarak çalışıyorum uzun yıllardır. Tekstil sektörüne uzmanlaştım. Buketçim de modayla aynen öyle moda içindesin.
Moda tasarımcısı olarak senelerdir içindeyim ben de.
Dolayısıyla bu iki disiplini birleştirelim. Bir moda sektörü de ciddi bir dönüşüm içerisinde.
Evet.
Neler oluyor, neler bitiyor? Sürdürülebilirlik penceresinden beraber bakalım dedik, değil mi? Onun için buradayız.
Evet. Çok sık duyduğumuz bir kavram çünkü sürdürülebilirlik şu an hayatımızın içerisine yerleşmiş bir kavram.
Nasıl?
Ve sürekli de bize gelenler de aynı şeyi soruyorlar. Sizdeki sürdürülebilir mi? Biraz bunları konuşalım istedik.
Evet. Ya çok enteresan. Müşteriler ne soruyor gerçekten?
Yani sürdürülebilir kavramının tanımını tam bildiklerini bilmiyorum ama şu an popüler kavramını bilerek ya sizdekiler sürdürülebilir mi diyorlar. Ve biz de bunun detaylı açıklamasını yapıyoruz aslında. Burada daha başka bir pencere açılmış oluyor kendi kafalarında. O yüzden de biz bunu bir videoyla anlatmak daha genel kavramda artık bu soruyla karşılaşmadan evet böyleymiş deyip tabii ki bazı ürünler var sürdürülebilir olmayan ama hayatlarında neyi sürdürebileceklerinden bahsediyoruz. Senin pencerenden belki biraz farklı olabilir bizimki ama bundan bahsediyoruz.
Evet, evet. Ya sürdürülebilirlik biraz aslında teknik bir kavram. Biraz son dönemde süreklilik kelimesiyle çok karıştırılmaya başlandı. Her şeyle ilgili işte sürdürülebilir olması için uğraşıyoruz diyorlar ama sürdürülebilirlik belli kriterleri tamamladığında aslında ulaşabildiğimiz bir hedef diyeyim.
Evet. Hı hı.
Ama yani sürdürülebilir olmayan, sürekli olan şeyler de var.
Hı hı.
Hani öncelikle biraz bu kavramsal olarak çok fazla kullanılmasına az evvel konuşurken de söyleyemiyoruz diye dalga geçtik ama o biraz fazla ve gereksiz kullanımından da kaynaklanıyor. Hani sürekliliğin yerine de hep sürdürülebilirliği koymaya başladık.
Evet.
Yani sürdürülebilir demek aslında biraz geçmişinden belki de anlatmak lazım. Sanayi devrimi sonrasında işte insanoğlunun işte refah seviyesinin artması, tüketim alışkanlıklarının değişmesi, fosil yakıt bazlı bir ekonomide ilerlemesinden dolayı aslında çok fazla kaynak tüketimi olmaya başladı.
Hı hı.
Ve bu hani doğa tahribatından dolayı veya sosyal eşitsizliklerden dolayı bugün geldiğimiz noktada kaynaklar yeterli değil ve gün geçtikçe daha da yetersiz hale geliyor. Dolayısıyla sürdürülebilirlik aslında bizden sonraki nesillere yaşam hakkı, hani ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir dünya bırakabilmek demek.
Modada hani aslında insanoğlunun tüketim alanlarına baktığımızda birincisi gıda, ikincisi giyim ihtiyaç olarak baktığımızda.
Hı hı.
Ve insanların hani nüfusu da ciddi bir artış halinde, tüm dünyada giderek artıyor ve hani giysinin de bu ikinci yoğun kullandığımız ihtiyacın da çevreye zarar vermeden yapılıyor olması gerekiyor.
Evet. Evet. Bizim burada karşılaştığımız en çok şey pandemiden sonra oldu aslında.
Hı.
İnsanlar sürdürülebilirliği daha fazla sormaya başladılar.
Hı hı.
Sence de pandemiden sonra mı artan bir durum bu? Bununla bir bağlantısı var mı? Yoksa aslında zaten hayatımızdaydı da oradan sonra mı oldu?
Ya zaten hayatımızdaydı. Avrupa Birliği tarafında tabii daha çok konuşuluyor. Çünkü tüm dünyada Avrupa Birliği sürdürülebilirliği sahiplenen en hani ilk ülke diyeyim, yani ilk oluşum diyeyim. Diğer ülkeler biraz daha gerisinden geliyor. Avrupa Birliği'nin koyduğu net hedefler var. İşte 2050'ye kadar karbon nötr bir ekonomi olmayı hedefliyor kendi kıtasında. Fakat bu tabii ya sonuçta global bir dünyada yaşıyoruz. İşte ithalat var, ihracat var. Sadece ben kendi bölgemde karbon nötr olacağım diyemiyorsun. Yani ülkeni tecrit edemezsin. Dolayısıyla bütün dünyadaki dönüşümü destekleyecek şekilde hareket ediyorlar aslında. Şimdi Covid'le ilgili sen sorarken ben de düşündüm bir yandan. Hani acaba bu bir tesadüftü, aynı zamana mı denk geldi? Çünkü sürdürülebilirlik zaten çıkış halindeydi.
Peki, sen düşünürken ben başka bir şey sormak istiyorum. Şimdi bizdeki sürdürülebilirliğe şöyle geliyorlar. Bir yandan da hani modayla bunu karşılaştırmak için. Ben pandemide bütün dolabımı boşalttım ve artık sizden bir parça aldım, bunu sürekli giymek istiyorum diyor.
Hı hı.
Biz de tabii ki burada sattığımız ürünlerde tek parça yapıyoruz ve değerli kumaşları kullanıyoruz. Böyle atık olmayacak kumaşları kullanmaya çalışıyoruz. Ben bazen sandık kumaşlarımı kullanıyorum. Ve diyorum ki bir parçayı alın, evet senelerce giyin bunu. Sence bu doğru bir kavram mı onların seçiminde sürdürülebilirlik adına?
Şimdi şöyle ilk kısımdan başlayalım. Hani ben bütün gardırobumu boşalttım ve yeni bir şey alacağım kısmı mesela benim çok hoşlanmadığım bir şey.
Hı hı.
Hani sürdürülebilir olarak da görmüyorum.
Hı hı.
Çünkü dolabında bir şeyler varsa veya hani bu evdeki tüm kullandığımız eşyalar için geçerli.
Hı hı.
Kullanım ömrünü ne kadar uzun tutarsak aslında bu en sürdürülebilir çaba. Yani elimizde olan bir şeyi atalım, gidip işte bu daha sürdürülebilirmiş, yenisini alalım gibi bir.
Belki kullanılmıyor da, yani artık ömrünü tamamlamıştı olarak bakabiliriz de bu duruma.
Tamam, okey. Ya ömrünü tamamlamışsa hani o bir nebze tabii doğru yerlere yönlendirmek lazım.
Hı hı.
Hani sen kullanmıyor olabilirsin ama belki ihtiyacı olan başka birisi var. Onun kullanımına yönlendirebilirsin.
Bir de burada farklı bir pencere açacağım çünkü evler küçüldü, gardıroplar çok daraldı.
Evet.
O yüzden de insanlar artık ferahlama yoluna gidiyorlar ve tek parçayla ömrümü Geçirebilirim diyorlar.
Hı hı.
O bir dönemin bolluğundan sonra aslında bir eskilerin lafı geliyor. Bu arada çok araya girebilirim. Ucuz alacak kadar zengin değilim derlerdi.
İyiyim. Ay, evet, ne kadar kıymetli bir laf.
Bu cümleye dönüyor. Yani gardıroplar da küçüldü.
Evet.
Dolayısıyla tek parçayla gerçekten bir parçalayayım. Çok doğru bir parça olsun ve ömrümü onunla geçireyim mantığından belki ilerlersek ne düşünürsün?
Hı hı, hı hı. Ya tabii bunlar hep sürdürülebilir çabalar. Yani sürdürülebilirliğin farklı farklı açılımları var. Yani hangi ham maddeyle yapılıyor, ne tarz şartlarda üretiliyor.
Hı hı.
İşte tekstil özelinde baktığımızda üretim esnasında çalışanlar hakkını alıyor mu? O sosyal eşitsizlikle ilgili durumlar var mı? Yani bunların hepsi sürdürülebilirlik çatısı altında konular.
Hı hı.
Hani aldık tabii ne kadar uzun süre giyeceğiz kısmı burada da aslında biraz tasarım işin içine giriyor.
Evet.
Yani uzun süre giyilebilir kıyafetler. Çünkü moda bu zamana kadar bize hep işte yenisi var alın, yenisi var alın, bu sene bu moda.
Kısmını push etmeye çalıştı hep aslında.
Kesinlikle öyle. Hani sürekli yenisini alına iten bir sistem olarak önümüze konuldu.
Evet.
Aslında bu değişiyor.
Hı hı.
Moda artık bu demek değil. Yani hızlı moda işte bazen şey de oluyor, işte hızlı moda markaları sürdürülebilirlik çabaları oluyor. Evet, bunları da kıymetli buluyorum.
Evet, onu da duyuyoruz.
Ama hızlı moda sürdürülebilir olamaz. Hızlı bir şey sürdürülebilir olamaz yani.
Zaten orada amaç satış olduğu için sürekli bir döngünün olması gerekiyor.
Evet.
Mantığına biraz ters kalıyor.
Ters tabii ki.
Evet.
Zaten biz hani çok tüketimin önüne geçmeye çalışıyoruz sürdürülebilirlik yaklaşımında.
Sonra da atık olmasının önüne geçmeye çalışıyoruz aslında.
Tabii. Ya atık konusu da yine tekstil endüstrisinde en büyük problemlerden bir tanesi belki de. Çünkü geri dönüşümü çok zor bir alan giysi. Yani şu an bile bak senin üstünde farklı farklı malzemelerden, farklı tasarımda üstünde bıdı bıdı bir sürü şeyi olan kıyafetler var.
Hı hı. Evet.
Yani bunları geri dönüştürelim desek tekrar aslında üretim gibi bir süreç alıyor.
Hı hı.
Sökmemiz lazım, işte ipliği polyester ipliğinden ayırmamız lazım, kumaşlar farklı farklı.
Bunların hepsi ayrışıyor galiba.
Tabii tabii yani şimdi ayrışıyor ama o ayrıştırma da kolay değil. Şimdi sen bir şey alıyorsun, 20 sene giyiyorsun. Ne malzemeden yapıldığını etiketi bile yıpranmış oluyor.
Evet.
Nereden göreceksin? Hani bununla ilgili tabii ki çok ciddi Ar-Ge çalışmaları var tüm dünyada. İyileşiyor her şey. Atıyorum bir 10 yıl sonra, 20 yıl sonra çok daha farklı teknolojiler olacak belki. İşte lazer sistemleriyle ayrıştıracak, elyafının ne olduğunu anlayacak. Daha efektif ayrıştırma sistemleri olacak ama yani bugün günümüzde işte raporlara baktığımızda tekstil endüstrisinde %85 atık var.
Hı hı.
Bunun birkaç sebebi var. Birincisi çok fazla tüketiyor olmamız. İşte bu modanın sezonsal olması, alıyoruz, işte modası geç diyoruz, atıyoruz. Güya farklı ülkelere bağış kapsamında gidiyor, veriliyor ama onlar aslında o ülkelerde tekstil dağı olarak yığılıyor.
Hı hı.
Çünkü yani hani o kadar tüketecek bir nüfus da yok.
Hani birincisi bu atık kısmı ile ilgili. Yani toparlamam gerekirse hani bu atık kısmının fazla olması, birincisi çok fazla tüketiyoruz. İkincisi de geri dönüşüm teknikleri şu an çok yeterli değil.
Hı hı.
O yüzden ciddi bir atık problemi var tekstil endüstrisinde. Dolayısıyla hani uzun süre giymek veya işte hani o moda kavramının biraz dönüşmesi de bu sebeplerden dolayı çok elzem.
Şu anda aklıma bir şey geldi. Ben çok bu konulardan uzak biri olayım. Sürdürülebilirliği evet kulağıma da çalınmış olsun ama benim evimde atmam gereken kıyafetler var artık, yani eskidiği için diye değil ama kullanmak istemiyorum. Biraz dolabımı boşaltmak istiyorum, biraz artık yeter diyorum ya da işte ailemden bana kalmış bunu da giyersin diye verilmiş falan falan gibi bir sürü eşya. Ne yapmam gerekiyor sence? Nasıl bir yol izleyeyim? Yani sürdürülebilir adına bir katkı sağlamak isterim.
Hı hı.
Ben bu videoyu izledim, evet dedim. Ne yapabilirim bu elimdekileri?
Şimdi elimizdekileri de, ya ben ne yapıyorum onu söyleyeyim.
Kumbaralar var mesela, kumbaralarıma...
Kumbaralara konulabilir. Orada işte belediye anlaşmaları var. Giyilebilir halde olanları işte ihtiyacı olan kişilere yönlendiriyorlar.
Hı hı.
Hiç giyilemeyecek halde olanların bir kısmı geri dönüşüme gidiyor. Ama dediğim gibi yani şimdi geri dönüşüm olayında da üretim sonrası ve kullanım sonrası diye iki farklı atık türü var tekstilde.
Hı hı. Hı hı.
Üretim sonrası atık, hani üretimden çıkan kırpıntılar ve bunların kompozisyonları bilindiği için çok daha rahat geri dönüşüm sistemine dahil olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama kullanım sonrası atık, yani kendi gardırobumuza da baktığımızda zilyon çeşit ham maddenin birleşiminden oluşan bir kitle var orada aslında.
Evet. Evet.
Şimdi onun geri dönüşümü tabii ki o kadar kolay değil. Yani ayrıştırılmaya çalışılıyor ama şu anki teknolojide çok yeterli değil.
Hı hı.
O yüzden hani yani ay nasılsa veriyorum birilerine, nasıl bunu birileri kullanıyordur diye aslında ben hani o yani o minimalizm, sadeleşme olayı da bir ara çok pompalandı ya.
Evet, evet.
Ben biraz böyle şey komplo teorisi bunun da tüketimi arttırmak adına yapılmış olduğunu düşünüyorum mesela bazen.
Evet.
Çünkü yani boşaltıyorsun da o dolap 3 gün sonra 5 gün sonra yine boş kalmıyor. Gidip yerine bir şeyler alıyorsun.
Yine evet aslında o içerideki şeyi düzeltmediğin için yine alıyorsun.
Evet, evet. Ya dolayısıyla hani elimizdekileri hani vermek benim en son çarem.
Peki şimdi seninle konuşurken benim aklıma deli gibi sorular geliyor.
Tabii.
<chuckles> Kullanılabilirleri var. Bir de böyle bazen hani delik oluyor pamuklarda çok yıkandığı zaman. <tsk> Bunu kumbaraya atamam, ayıp diyorum. Hani bunu kimse kullanamaz.
Ha, yok canım atılır.
Çöpe mi atmalıyım yoksa
Hayır, hayır, her şey ya tekstil atıkların hepsi kumbaraya gitmeli.
kumbaraya git.
Hani giyilebilen zaten giyilebilir koşulda olanı zaten kullanacak birilerine veriyorlar.
Hı hı.
Diğeri de tabii tabii geri dönüşüme gidiyor.
Çekinmemek gerekiyor yani. Koyma.
Yani her şey ben eskimiş kemerlere dahil koyuyorum.
Hı hı. Peki başka bir şey soracağım. Özellikle butikte de çok fazla bunu sordukları için ben genelde pamuk kumaşları kullanmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Daha doğal materyalleri ya da ipekleri, şantuk gibi kumaşları, pamukla ipeğin karışımı gibi. Ama şimdi belli bir kesim var ki ofiste çalışıyor ve kumaşının kırışmasını istemiyor.
Hı.
Dolayısıyla işin içerisinde polyester olmasını istiyor.
Evet.
Çünkü polyester o kadar dayanıyor ki yıkıyorsun, ütülemeye gerek kalmıyor çünkü insanların vakti yok. Bu konuda bir şey diyebilir misin? Yani sürdürülebilirlikte polyesterin yeri yok ya da polyesterin yeri var gibi bir şey olabilir mi?
Ya şimdi sürdürülebilirlikte polyesterin yerinin olmaması gibi bir durum söz konusu değil.
Söz konusu değil.
Çünkü elyaf tüketimimize baktığımızda %55'i polyester.
Hı hı.
Yani her yıl üretilen elyafın %55'i en büyük pastaya sahip kısım zaten polyester.
Hı hı. Çünkü dayanıklı bir lif aslında.
Dayanıklı ve ucuz.
Evet.
Dayanıklılıktan ziyade ucuzluğu daha ağır basıyor.
Bu arada polyester dediğimiz şey kimyasal olarak üretilen, evet.
Petrokimyasal tabii, petrol türevi bir ham madde.
Hı hı.
Plastik aslında, yani pet şişeden bir farkı yok polyesterin.
Hı hı. Evet. O yüzden yıkanınca yıpranmıyor, sürtününce yıpranmıyor ama pamuk dediğimiz şey o kadar dayanıklı olmuyor.
Ya şimdi elyafların farklı farklı avantajları var, dezavantajları var. Bununla ilgili bir eğitimim var. Böyle insanlar o eğitimi biliyorum, hani katılan kitle de genelde kadın oluyor. Hep böyle şey motivasyonuyla aslında almak istiyorlar. Hani ne alırsam o doğru. Hani hangisini alayım, hangisini <laughs> vereyim diye.
Hı hı. Evet.
Böyle şeyin sonunda hani böyle hiçbir şey almayın, hepsinin bir eksisi var. En sürdürülebilir kıyafet, dolabınızdaki kıyafet dediğimde biraz böyle o eğitimler hayal kırıklığıyla sonlanıyor. Onu da hissediyorum bakışlarından ama yani pamuk evet doğal bir ham madde ama pamuğun üretiminde çok fazla kimyasal ve su kullanılıyor.
Evet.
Bu da çok ciddi bir kaynak.
O yüzden de aslında evet.
Ve işte organik yöntemlerle değil, ağırlıklı ki bu ağırlık %99 oranında işte daha geleneksel ve kimyasal zirai ilaçlara bağlı bir üretim yapıldığı için toprak kalitemiz düşüyor, toprak alanımız azalıyor.
Hı hı.
Yani çok uzun vadede olumsuz etkileri var pamuğun.
Hı hı.
Ama yoksa hani insana en sağlıklı nem tutan elyaf mı? Evet.
Çünkü atletlerden zaten belli iç çamaşırları.
Tabii iç çamaşırlarında ağırlıklı kullanılıyor. Ya da işte atıldıktan sonra doğaya hani işte plastik, polyester gibi bir zararı var mı? Yok. Ama onun da ön safhalarda olumsuz etkileri var.
Hı hı.
Polyestere baktığımızda zaten doğuşundan polyester petrokimyasal. Hani istemediğimiz işte o fosil yakıt ekonomisinin parametrelerinden birisi haline geliyor ham madde kaynağı olarak.
Hı hı.
Sonrasında da yani dediğin gibi avantajları var. Ne? Birincisi ucuz, ikincisi dayanıklı bir malzeme ama işte mikroplastik gibi de bir soruna sebep oluyor. Çünkü hani dayanıklı şey olmuyor diyorsun ama o elyaflardan işte bizim yıkama sürecimizde bile o elyaf kopmaları suya karışıyor ve besin zincirine girmiş durumda.
Evet. Tabii. Şimdi çok güzel bir şey yaptık. Herkesin aklını karıştırdık. Bence ortalığa böyle bir <laughs> bilgileri saçtık.
<laughs>
Şimdi biz ne yapalım diye bence soru olacak. Yani pamuk mu iyi, şey mi iyi?
Evet, evet.
Bence toparlarsak ne diyebiliriz? Yani şimdi herkesin aklında bir şey oldu. Ben ne yaptım? Pamuğu mu seçmeliyim, polyesteri mi seçmeliyim? Ben ne giymeliyim?
Yani şimdi şöyle farklı farklı çözümler var.
Gibi bir sorgu olur.
Şimdi birincisi dediğim olabildiğince az tüketmek ve olabildiğince elimizdeki kıyafetlerin, sen az evvel dedin ya hani bazı kıyafetlerimden işte bazı kıyafetlerimi elden çıkartmak istiyorum, ne yapabilirim diye.
Evet.
Dönüştürülebilir. Yani kıyafetler eskiden öyle değil miydi? Büyük çocuğun kıyafeti küçüğe uyarlanıp tekrar dikilirdi.
Evet.
Veya işte farklı iki tane ceket bir şekilde oynanırdı. Daha farklı bir model haline gelirdi. Biraz daha o alışkanlıklara, o eskiye dönük şeylere dönmemiz lazım. Olay o aslında.
O zaman şöyle yapalım mı? Bir sonraki videomuzda bu dönüştürülebilir kıyafetlerden konuşabiliriz.
Tamam.
Kimseyi de fazla sıkmadan belki de bu sohbetimizi burada bitirebiliriz.
Tamam.
Ama dönüştürülebilir kısmında da güzel fikirlerimiz olur belki.
Kesinlikle, kesinlikle o bir cepte olsun. İkincisi yani sonuçta hani hızlı bir hayat yaşıyoruz.
Evet.
Hani hızlı bir dünyada yaşıyoruz. Sen az evvel dedin ya hani vakit yok yani.
Evet.
Hani birçok insan vakit harcamak istemiyor bu tarz şeylere. Biraz bu eko etiket denen bir kavram var. Yani tekstil endüstrisinde de yaygınlaşmaya başladı.
İçerilerin, şu içteki etiketlerden bahsediyoruz değil mi?
Yani sürdürülebilirlikle ilgili etiketler bunlar. Nasıl sürdürülebilir özellikleri var.
Bir takım markalarda görüyoruz. Burada özellikle yeşil şeyleri, kartları falan oluyor onların galiba.
Evet. Evet, evet. Biraz bu konularla ilgili bilgilenmek ne anlama geliyor? İşte bazısı ham maddeyle ilgili avantajlı oluyor, bazısı üretim süreciyle ilgili avantajlı oluyor. Hani satın alma yapacaksak illaki daha sürdürülebilir markalar ve ürünleri tercih etmek birincisi. Bir de dediğim gibi almamak, olabildiğince elimizdeki ürünleri kullanmak aslında.